Şimdi torunlarıma lezzetli pankekler pişireceğim. Ay, kim arıyor ya? Telefonu açmalıyım. Mike, burada mısın? Hadi burada bir şey çizelim. Büyük annenin pankeki çok sıkıcı görünüyor. Bir fikrim var. Güzel tek boynuzlu at çizeceğim. Umarım büyük anne kesinlikle sever. Aa, ne kadar tatlı ya. Nasıl olmuş Mike?
No.
Iy, pankekin kız gibi oldu. Bu ne böyle? Hadi ben biraz detay ekleyeceğim. Yeşil havalı saçları olacak ve kırmızı gözleri. Hayır Mike, her şeyi mahvettin. Ben mi? Al bakalım. Ay hayır. Öyle mi? Ben de hamuru yüzüne atabilirim. Hayır gözlerim. Siz ne yaptınız burada? Ay, size yaramazlar. Şimdi pankek mücadelesine başlıyoruz. Tamamdır. Hoş geldin seni tatlı mini köpeği. Bunu çizeceksiniz. Kim en iyi çizerse o alacak. Hadi zaman başladı ve gidiyor. Hadi Mike, görürsün şimdi her şeyi. Benden daha iyi çizebileceğini düşünme bile. Bunu kesinlikle daha hızlı yapacağım. Şimdi ise doldurmalıyım renklerle. Evet, işe yarıyor. Hey, Mike, neden gülüyorsun? Çünkü senin pankekin korkunç. <laughs> Bu inanılmaz derecede komik. Düştüm bile gülmekten ama iyiyim. Şimdi sana göstereceğim pankekten havalı resim neymiş. İşte ben çok yetenekliyim ama sen Marie maalesef hiç yetenekli değilsin. Her şey hazır, boyuyoruz. Biraz detaylar ekleyelim ve hazır. Vay canına, senin çizmen gerçekten benimkinden daha güzel. İşte vaktiniz doldu. Torunlarım, gösterin. Pankeklerinizi çevirip bekliyorum sizi. Ah Marie, bu da ne böyle? Buna köpek mi diyorsun sen? <laughs> Güldürdün beni. Sende ne var Mike? Hadi canım çevir. Vay be, ne kadar güzel olmuş. Aferin çocuğum. Kesinlikle kazanıyorsun. Oley! İşte zaferimden şüphe bile etmedim. Ay milli köpeği şimdi benim. Merhaba canım. Dokunma. Ay iyi köpek. Merhaba Furby. Ne kadar harika bir oyuncak. Çocuklar boşuna sevmiyor bunu. Millet baksanıza, sevdiniz mi? Vay canına, çok. Aynen öyle. Hadi işe koyulun. Zaman başladı. Heh, ve Mike bir süreliğine etkisiz hale geldi. Şimdi o yemeği kaldırana kadar ben resim yapmaya başlayacağım. Yüzde yüz bende daha havalı olacak.
Evet, ben de çok benziyor. Tamamdır, ne dersin Mike? Vay canına, gerçekten güzel görünüyor. Acele etmem gerekiyor yoksa vaktim kalmayacak. Aslında Furby çizmek kolaydır. Gözlerini çizdim zaten ve tatlı gülümsesi bile hazır. Ha, sanırım büyük anne takdir edecek. Sadece çevirmek kaldı. Evet, işte bu çok güzel. Ben de çevirmeliyim. Ah, bakması korkunç gerçekten. Bu ne böyle? Ya yeter gülme. Seni işte çatışmaya çağırıyorum. Durun millet. Hadi gösterin işlerinizi. <laughs> Ama geçen kez daha iyi olmuştu. Sende ne var Mari? Vay be, aferin. Gerçekten uğraşmışsın bu kez ve Furby'yi alabilirsin kendine. Umarım senin en iyi arkadaşın olur. Canım Furby, seni veriyorum. Vay canına, ne kadar sevimlisin, yumuşacıksın. Seni okşayacağım. Ve bu arada böyle atacağım ve yakalayacağım. Atacağım ve yakalayacağım. Ha, şimdi bu benim Furby'm. Mari Mari sakin ol. Sadece oyuncak. Hadi birlikte oynayalım Furby ile. Müziği açalım ve dans edelim birlikte. Ha, çok eğlenceli değil mi? Aynen. Oo kardeşim, hiç de şarkı söyleyemiyorsun. Bu sefer sizin için özel bir şey getirdim. LOL bebeği. Ne kadar tuhaf, seviyor musunuz? Görüyorum ki Mari çok sevindi. Hadi başlayın. Ben oyuncak oynamıyorum ve onu çizmeyeceğim. Ben çiziyorum çünkü bebeklere bayılırım. En iyi bebeği çizeceğim. Kocaman gözlerini yapacağım ve saçlarını. Ah, sanırım en iyi pankek yapacağım. Dolduruyoruz ve çevirebilirim. Aa, çok sıkıcı. Ben de Popit'le oynayacağım. Telefonda da oynayabilirim. Aa, arabam var kesinlikle. Gerçekten harika bir oyuncak. Şimdi böyle uh, gideceğim. Basıyorum. Gaza basın. Oh, sanırım arabam uzağa gitti. Tabii ki bir fikrim var. Bir tane araba çizebilirim. O da benim lezzetli pankekim olacak. Vay be, ne kadar güzel oldu. Sen bakma öyle, kopya çekme Mari. Ah, zamandır çocuklar, zaman bitti. Göster bakalım Mari. Bir saniye. Ah, ne? Hamur neden pişmedi? Olamaz, pankekim mahvoldu. Mari, bu ne böyle? Kabus resmen. Mike'da ne var? Mike araba mı? Neden araba çizdin Mike? Neyse. En azından güzel olmuş. Al bakalım oyuncağı. Senin oldu bu lol bebeği. Ve bundan ne yapacağım bilmiyorum bile. Ver bana lütfen. Sen zaten oyuncak bebek oynamıyor musun? Vay, bir fikrim var. Şaka yapacağım şimdi kardeşime. Bir saniye, şimdi vereceğim. Sadece önce onu böyle yapacağım. Hazır. Al bakalım senin lol bebeğin. Veriyorum. Aman tanrım, ne yaptın Onun saçlarına. Hayır, kıvılcımlar gitti. Ay, çok üzüldüm. Ve şimdi yeni turda yeni ödülünüz bu kedi şeklinde burger olacak. Sevdiniz mi? Zaman başladı. Mari yine telefonda oturuyor. Neyse, ben şimdi en havalı pankeki çizeceğim. Ve bu inanılmaz burger benim olacak. Kazanma sırası bende. Ona ihtiyacım var. Çok acım. İşte böyle hazır. Sadece zaman bitmesini beklemeliyim. Mari, sen de pankek yapmalısın. Zaman bitiyor. <laughs> Bu video çok komik. Ah, ne başladınız mı? Kabus. Bir an önce bir şey çizmeliyim. Çabuk olmak için ihtiyacım olan tüm renkleri bir kere de alacağım. Evet, işte böylesi çok daha iyi. Şimdi çabucak harika bir pankek çizeceğim. Kesinlikle başaracağım. Mari, Mike, vaktiniz doldu. Ne yaptığınızı gösterin. Of Mari, telefonda daha az oturman gerekiyor. Bakalım Mike'da ne var? Şimdi göstereceğim. Şaheser resmen. İnanılmaz olmuş. Gerçekten şahesermiş. Aferin çocuğum. Alabilirsin bu burgeri ve yiyebilirsin. Afiyet olsun. Oley, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ağzım sulandı. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve burger de öyle mükemmel. Gerçekten büyük annem yapmış. Ya neden kazanmadım? Sizin için yeni bir oyuncağım var ama korkarım ki onu yakalamam gerekiyor. Yakaladım. İşte burada oynamak ister misiniz? Görüyorum ki çok sevdiniz millet. Ama kolay kolay vermeyeceğim. Hadi iş yapın. Zaman başladı. Tamamdır. Şimdi her şeyi çizeceğim. Siyah hamur alıyoruz. Neden çıkmıyor? Sıkamıyorum. Hadi. Hayır. Neden ya? Gülme bana. Tamam tamam, al bakalım, sil. Teşekkürler Mari. Ama görürsün tüp. Şimdi öncelikle en havalı pankek çizeceğim. Evet, gerçekten ben bir şaheser yaptım. Mari, sende ne var? Kesinlikle seninkinden daha iyi işlerim. Şimdi tatlı bir minyonu nasıl doğru çizeceğini göstereceğim. Kontürü çizdikten sonra detayları çiziyoruz. Biraz mavi hamur, sonra ise biraz sarı. Evet, oyuncak kesinlikle benim olacak. Zaman doldu. Gösterin işlerinizi torunlarım. İşte benim pankekim büyük anne. Mike, çizmin çok komik. <laughs> Neyse, çek şunu. Peki bakalım Mari'de ne var? Ay vay be, sevimli minyon, süper. Tebrikler, alabilirsin ödülünü. Ben seni kazandım Mike. Git minyon. Ay yakaladım. İşte ne kadar havalı, hoşuma gitti. Yukarı aşağı uçuyor. Harika.
Hey Mike, dokunma. Bak büyükannene gösteriyor. Hazır mısınız? İşte yeni oyuncağınız. Bu sevimli bir dinozor. Beğendiniz mi? Çok sevimli. Hadi onu çizin. Zaman başladı. Aa, dinozoru ben çizebiliyorum. Şimdi öyle havalısını çizeceğim ki gerçekten şaşıracaksınız. Ben gerçekten dinozorlara bayılırım. Onlarla ilgili olan her şeyi biliyorum. Rengarenk hamurla da doldurdum. Çok iyi. Mari, neden okuturuyorsun? Ay tabii ya. Dalmışım. Şimdi hangi renkle başlasam? Umarım siyahlı iyi olur. Böyle çiziyorum, sonra da dolduruyorum. Aa, boyuyorum ve bence çok tatlı olacak. Tatlı mı cidden mi? Mike, o zaman bitti. Çocuklar gösterin. Aman tanrım Mari, korktum resmen. Korkunç dinozorun olmuş. Mike'da ne var? Şimdi göstereceğim. Vay canına, ne kadar sevimli görünüyor. Çok sevdim. Kesinlikle sen kazandın. Alabilirsin ödülünü. Gördün mü? Ben kazandım Mari. Tamam, seni veriyorum. Oo, ne kadar tatlı, baksanıza. Onu böyle okşamak istiyorum. Vay canına Mari, baksana. Dokunmaya tepki veriyor. Ha, biliyorum. Ona biraz dondurma ısmarlamak istiyorum. Mari üzgün ama ben abisi olarak onu üzgün bırakamam Mari. Dinozoru beslemek ister misin? Ben mi? Teşekkürler, çok isterim. Mike baksana, sevindi. Hmm. Sizin için Mickey Mouse getirdim ama pasta. Onu size kendi ellerimle yaptım. Ve şimdi ise işe koyulun. Tamamdır. Hmm, düşünmeliyim. Oo, tabii ya. Ben Mickey Mouse'un kafasını çizeceğim. Kesinlikle güzel olacak, eminim. Kulaklarını siyahla boyadık, ağzını kırmızıyla ve her şeyi beyazla. Mükemmel. Harika Mickey Mouse çizdim. Vay canına, çok havalı. Ama ben de havalı pankek yapacağım. Minnie Mouse gibi olacak ama. Of ya, işe yaramadı. Bir kez daha yapmalıyım. Başarana kadar çizeceğim. Mike'dan daha iyi olmalıyım. Başlayalım. Tamamdır, böyle ve böyle siyah döküyoruz pembeyi. Ya olmadı yine. Of ya, kahrolsun. Ya çok üzgünüm. Bu pastanı yemek istiyordum. Mari üzülme. Hadi sana yardımcı olayım. Baksana, senin için çok güzel Minnie Mouse çizeceğim. Mickey Mouse gibi ama böyle kurdelesi var. Eminim ki büyük anne sevecek ki resimlerimizi ve bize pastayı hediye edecek. Hazır. Vay canına, Al bakalım, fark etmesin. Son kum tanesi düştü, gösterin. Ah Mike, aferin sana. Mari'de ne var? Vay canına, çok güzel görünüyor. Bravo, bravo ikinize de. Ama kim daha iyi yaptı bilemiyorum. Tamamdır, pastayı ikinize de veriyorum. Alabilirsiniz yemeğinizi. Vay canına, ne kadar büyük. Hemencik tadına bakmak istiyorum. Evet, gerçekten çok lezzetli. Büyük anne, mükemmel yemek yapıyorsun. Ay, teşekkürler, yardım ettin bana, en iyi abisin.